Merhabalar değerli izleyiciler. İz Bırakanlar programının yeni bir bölümünde tekrar olay nokta com nokta tr'de karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Alocars. Daha doğrusu Alocars bizi ağırlıyor. Ancak biz e, Alocars'ın yönetim kurulu üyesi Sayın e, Volkan Dizen ile birlikteyiz. Merhabalar efendim, nasılsınız?
Merhabalar, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk. E, Alocars ne zaman kuruldu?
Alocars e, yeni bir proje.
Evet.
E, Otolife Otomedya Yayıncılık Grubu'na bağlı e, bir servis organizasyonu, yeni nesil.
Tamam.
Yaklaşık yedi ay önce kuruldu. E,
İçeriği nedir? Yani ne özellikleri var?
Türkiye genelinde bir servis zinciri.
Çok güzel.
E, garantisi bozulmadan araçların belgelendirilmiş on iki bin kırk yedi, on iki bin kırk yedi M bir belgesine haiz, bu mevzuata uyan, e, insanların otomobille ilgili satış sonrası ihtiyaçlarını gönül rahatlığıyla karşılayabilecekleri hem ekonomik, e, hem de bilinçli ve bilgili bir, e, servis yapılanması Türkiye genelinde.
Tamam. Evet. E, bu Türkiye genelinde dediğinizde kaç şubeden oluşuyor?
Şu an için otuz şube.
Evet.
Ee, kısa bir dönem içerisinde böyle bir başarıya ulaştık gerçekten. Ee, şu anda da e, Bursa bayimizle birlikteyiz.
Harika.
E, sizi burada ağırlamış oluyoruz. Ee,
Bursa'daki bayimiz bir franchise olarak Alocars markasına dahil oldu.
doğrudur.
Burası Akın Otomotiv.
Doğrudur. Akın Otomotiv.
Akın Otomotiv aslında deneyimli bir e, otomotiv şirketi. Aynı şekilde servis çalışmalarına devam ediyordu yıllardır zaten.
Hı hı.
Siz neden Akın Otomotiv'i seçtiniz?
Şimdi bu tip yapılanmalarda tabii hem franchise verenin hem alanın belli başlı özellikleri olması gerekir.
Evet, bazı kriterler var herhalde.
Kriterler var. Akın Otomotiv seçmemizdeki en önemli değer e, bu firmanın çok uzun yıllardır, otuz yılı aşkın bir süredir bu sektörde yer alıyor olması.
Evet.
Dolayısıyla e, bizi markamızı da temsilen doğru bir adres, doğru bir nokta olarak tespit ettik.
Harika.
E, hakikaten de hem e, bilgi yapısıyla hem personel yapılanmasıyla e, ciddi bir hizmeti var çok uzun yıllardır. İki gücü bir araya getirdik. E, Bursa bölgesindeki e, yapılanma sürecimizde toplam üç lokasyona ayırdık Bursa bölgesini. E, birisi şu an bulunduğumuz bölge, diğer bölge Ankara yolu, e, diğer bölgede İstanbul yolu üzerinde olacak. Onların da yapılanmaları devam ediyor. E, dolayısıyla e, Bursa'da biliyorsunuz bu sektörün önemli kilit noktalarından biri tabii otomotiv şehri.
Otomotiv şehri.
E, elimizden gelenin en iyisini yapmaya gayret ediyoruz.
Çok haklısınız. Şimdi otomotiv müşterisi çok seçici bir müşteridir.
Evet.
Yani iyi ustayı, iyi servisi bir kere yakaladığı zaman ömür boyu onunla çalışır. Hatta çocuklarına da miras bırakır, çocuklarını da oraya gönderir.
Doğrudur. Doğrudur.
Ben biliyorum ki Akın Otomotiv böyle bir işletme.
Hı hı.
Sizin de seçiminiz isabetli olmuş. Alocars'a geri dönecek olursak, Alocars'ın kriterleri neler? Yani siz seçerken e, neleri aradınız ve Alocars'ın e, bu hizmetini nasıl tanımlıyorsunuz?
Ee, Alocars bu sektörde marka kavramı adına e, ciddi bir sırada yer almayı hedefliyor.
Güzel.
Bu bağlamda da tabii oluşturduğumuz bayilerde ciddi bir seçiciliğimiz var. Demin söylediğim e, birçok şeyin beraberinde. E, öncelikle güvenilir insanlar olması, e, ciddi bir süre bu sektörde deneyiminin olması, eğitime açık olması, teknolojiye, tabii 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 teknolojiye açık olması.
Ki Alocars eğitimler de verecek galiba.
E, şimdi Türkiye'de yakın bir süre öncesine kadar yetkili servis.
Evet.
Aynı zamanda da işte sanayi e, servisleri, esnafı tabir ettiğimiz şekilde böyle bir ayrım vardı.
Tamam. Böyle bir ayrım vardı.
Ama e, çıkan bazı yasalarla birlikte, e, bazı belgelendirmeler ve standartlarla birlikte e, özel servisleri yetkili kılan bir prosedür oluştu.
Çok güzel.
E, bu bağlamda e, en önemli fark, e, yetkili servislerin biliyorsunuz markaların e, ciddi sorumlulukları ve çok ağır fiziki sorumlulukları, yaptırımları var.
Doğru.
Dolayısıyla maliyetleri ciddi oranda ağır. Şimdi şöyle düşünün. E, Bursa yan sanayi sektöründe bir üretim şehri.
Doğru.
E, X bir markanın e, burada A B klasmanında yedek parça üretimleri var. Bu yedek parçalar önce ihraç ediliyor. Örneğin bir Fransız markasıysa sonra tekrar e, Türkiye'ye geliyor. E, dolayısıyla maliyetleri ciddi oranda artıyor.
Artıyor.
Markalar da haklılar. Çünkü e, bu maliyetleri bir şekilde yansıtmak ve süspanse etmek zorundalar. Biz e, aynı kaliteye haiziz, aynı donanıma haiziz. E, kadrolarımızın ve bayilerimizin eğitimlerini sürekli o anlamda destekliyoruz, sertifikalandırıyoruz. E, ancak tüketici için en önemli şey aynı hizmeti daha tasarruflu bir şekilde e, almış oluyor.
Evet. Daha uygun fiyata alabilmek.
Evet. E, en önemli özelliği o.
E, buyurun.
Çok özür dilerim. İnsanların, tüketicilerin aklında bir soru var. Ben e, Alocars'a, yani Akın Otomotiv'e geldiğim zaman e, benim aracımın garantisi bozulur mu, bozulmaz mı? Bu, bu e, bakımı burada yaptırırsam bozulur.
Hı hı.
Bu soruya nasıl cevap veriyorsunuz?
Şimdi bir süre önce çıkan e, bir yasayla, blok muafiyeti yasasıyla e, birlikte e, bizde de tabii aynı şekilde bayilerimizi on iki bin kırk yedi M bir belgesiyle sertifikalandırıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bunun kanunen e, mevzuattaki yeri zaten bellidir.
Evet.
E, sadece tabii bu belgelendirme değil, beraberinde teknolojiyi taşımak, eğitimi aldırmak, e, bunların hepsi bir bütünü oluşturuyor.
Elbette.
Dolayısıyla da bizim gibi yapıların toplam kalitesini de e, bu şekilde belgelemiş oluyoruz. E, memnunuz. E, Akın Otomotiv de bizim için doğru bir seçim oldu. Bursa'da tanınmış bir servis noktasıydı. E, bunun da ürünlerini ve neticelerini birlikte alıyoruz. E, Bursa halkının da bu hizmetten memnun olduğunu düşünüyorum.
Evet. Garantili hizmet kavramını açıklar mısınız?
E, garantili hizmet kavramı şu, e, bir otomobilin e, veya bir markanın e, servis hizmetlerinde e, ana mevzuatını bozmadan e, yapılan servis hizmeti. E, tabii bunun demin de söylediğim gibi bir takım belgelendirme vesaire gibi e, koşulları var.
Evet.
E, dolayısıyla e, artık e, tüketici e, yüksek meblağlar ödemek yerine daha e, tasarruflu hizmetler alma yoluna gidiyor.
Evet.
Bu anlamda da oluşumumuz e, öncelikle tüketici açısından önemli. Bir yetkili serviste olması gereken her şeyin burada olabilmesi, e, yetkili servis kalitesinde olabilmesi başlıca e, ayrıntılar, önemli vurgular tabii.
Olmaz. Evet. Peki bunu Alocars nasıl takip edecek? Yani bir ölçme sistemi olacak mı? Müşteri memnuniyetiyle ilgili anketler yapılacak mı? Nedir buradaki çalışma?
Tabii ki. Şimdi bölge sorumlularımız var, bölge müdürü arkadaşlarımız var. Aynı zamanda e, kendi içimizde denetçilerimiz var.
Evet.
E, bayilerimiz e, gerek gizli müşteri sistemiyle, gerek evet gerekse kendi denetçilerimiz e, vesilesiyle denetleniyor.
Gizli müşteri.
E, bu konularda anketlerimiz var.
Ve siz bazı raporlamalar yapıyorsunuz.
E, tabii raporlamalar çıkarıyoruz. O doğrultuda da şirketin işleyiş modeliyle ilgili revize edilmesi gereken şeyler varsa bunları revize ediyoruz. Dolayısıyla en tasarruflu, en ekonomik, en hızlı ve en sağlıklı hizmeti vermeye gayret ediyoruz.
Efendim, e, franchise ve bayilik sistemi hakkında da biraz bilgi verir misiniz? Yani e, bu sisteme girmek isteyenler hangi şartları sağlamalılar?
Ee, şimdi tabii e, önemli bir sektör.
Maddi ve manevi anlamda söylüyorum.
Dolayısıyla e, burada e, tesisat açısından, teknoloji açısından bir kere bir yatırım gücü olması gerekiyor.
Bir yatırım gerekiyor.
E, onun dışında eğitime yönelik e, açık olması gerekiyor bayilerimizin.
Açık olması.
E, bunların hepsi toplam kaliteyi beraberinde getiriyor. E,
Yani sizin şartlarınız, Alocars'ın şartları karşılanabilir şartlar mı?
e, şu an için öyle. E, şu an için yeni bir yapılanma olduğundan dolayı franchise bedellerimizi e, diğer bazı markalara göre e, daha aşağıya çekmiş bulunduk.
Anladım.
E, tabii hizmet kalitesiyle birlikte e, tabela değerinin artması gereken bir dönem var e, biliyorsunuz.
Doğru.
Bunun için elimizden geleni yapıyoruz. E, bayilerimizin mutlu olduğunu genelde görüyoruz. Hizmet alanlarının mutlu olduğunu gel- görüyoruz. Bunu e, her geçen gün çıtayı daha yukarıya çıkarmaya gayret ediyoruz.
Kaç senedir Alocars var?
E, henüz daha yedi ay.
yedi ay.
yedi aylık bir e, yapılanma.
Ama çalışması ve zihinsel altyapı önceden hazırlandı.
Tabii ki, tabii ki kısa bir süreç değil. E, yaklaşık e, dört beş yıldır e, belli bir e, çalışma ve zemine işlenmiş bir süreç içerisindeydi. E, ana konumuz bizim de yayıncılık, sizler gibi.
Evet, Autolife dergisi.
Autolife dergisi aynı zamanda. E, okurlarımız çok uzun yıllar, otomobil severler e, ve Autolife dergisi aracılığıyla ve farklı e, sektördeki organizasyonlarımız aracılığıyla buluşturduk.
Evet.
Sektörden haberdar ettik uzun yıllar.
Ve sizin de yeterli know-how'unuz var şu anda.
Pan- Aynen öyle. Ee, işte pandemi süreciyle birlikte siz de biliyorsunuz e, çeşitli organizasyonlar zorunlu olarak durdu.
Aksadı.
E, ve böyle de olunca bu projemizi öne aldık.
İyi etmişsiniz.
E, çok doğru da bir zaman olmuş.
Kesinlikle.
E, memnunuz, güzel gidiyor.
Evet. Son olarak yerimizi öğrenelim. E, tüketiciler e, Bursa'da Alocars Akın Otomotiv'in nerede olduğunu bilmek ister.
Evet. Ee, Bursa'da Akın Otomotiv Üç Evler Sanayi Sitesi içerisinde e, yaklaşık bin iki yüz metrekare bir alana sahip. E, çok rahatlıkla e, gelip güvenerek hem ekibe hem teknolojisine araçlarını tes- teslim edebilirler. E, tabii ki.
Hanımlar da gelebilir. Kadın, kadın sürücüler de gelebilir.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Şimdi e, bu şekilde bir kurumsal yapı olduğu zaman sizin de az önce söylediğiniz gibi e, eski sisteme göre bir özel servisin e, müşteri portföyü de tabii farklılık gösteriyor.
Evet. Doğru.
E, bunların hepsi bir bütün. Buna da zaten gözlemliyoruz, izliyoruz. Çeşitli kurumlarla yapmış olduğumuz çalışmalar var, bakım kampanyaları vesaire şeklinde.
Güzel. Bunları duyuracaksınız tabii.
Tabii ki duyuruyoruz, yeni gelecek projeler var. Ee, sektörün içerisinde sosyal sorumluluk projelerimiz oluşacak.
Harika.
Bunların e, planlamaları yapıldı. E, bu şekilde e, Güzel bir yola çıkıldı. E, güzel de tepkiler alıyoruz.
Hayırlı olsun. Çok güzel.
Çok sağ olun.
Ee, Volkan Bey çok teşekkür ederim. Bu bilgiler benim için yeterli.
Rica ederim.
Müsaade ederseniz e, Akın Otomotiv sorumlularından, yöneticilerinden Sayın Yunus Mergen ile de görüşmek isteriz.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, çok çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Değerli İz Bırakanlar izleyicileri, e, şu anda Alocars Akın Otomotiv'deyiz. Az önce e, sevgili Volkan Dizen'le Alocars Mechanic Services Yönetim Kurulu üyesi Volkan Dizen ile görüştük ve e, kurumsal bir markanın e, gerekliliklerini, e, nelere göre çalıştıklarını, nasıl çalıştıklarını öğrendik. Şimdi de e, bu markanın franchise'ını alan sevgili Yunus Mergen ile birlikteyiz. Yunus Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, ilk öncelikle teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Uzun süredir bu sektördesiniz.
Evet, yirmi, e, yaklaşık bir otuz beş yıllık bu sektörün içindeyiz.
Ee, harika, harika.
E, Değerli müşterimize güzel hizmetler verebilmek için devamlı çalışmaya devam etmekteyiz.
Çok güzel. Evet.
Onlar bizim için çok değerli, çok da güzel insanlar yetiştirdik. Güzel
Alocars'la tanışma nasıl oldu? Konuşalım.
Normal bir servistik ilk önce. E, biz dedik hani artık her şey yetkili servis oluyor. Herkes hani normal garantili kurumsallaşıyor, her şey güzelleşiyor.
Tabii, kurumsallaşıyor.
Biz dedik ki yetkili servise dönelim komple.
Tamam.
Bunun kararına verdik güzelce. Ee, şöyle bir şey, e, yetkili servise dönmemizin açımızın en başımızda değerli müşterimize daha güzel hizmet verebilmek içindi.
Doğru.
E, biz de bunu Alocars olarak araştırdık, baktık. Alocars bizim gerçekten yani şu anki markalara göre uygun seçenekler vardı içinde, uygun kategoriler, uygun şeyler vardı içinde.
Çok güzel.
Biz de Alocars'ı uygun gördük kendimize.
Ee, burada Sayın Ferit Bey'le birliktesiniz.
Müşterisini, evet, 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 değerini.
Siz onun yeğenisiniz galiba. Kendisi de tanınan, bilinen, Bursa çevresinde bilinen bir e, yetenekli bir usta.
Tabii, tabii Bursa'da emniyet işi olarak falan hepsini tabii, hepsi herkes çok iyi bir şekilde hizmet vermekte olarak da bilirler kendisini.
Harika, harika.
Ee, güzel,
Alocars'ın e, sizden istediği, talep ettiği özellikleri yerine getirdiniz mi?
kesinlikle getirdik. Ee, bizden önce öncelikle istedikleri değerli müşterilerine daha güzel hizmet verebilmemiz için, yani değer vermemiz için, güzel hizmet sunabilmemiz için yatırımları tabii gerekli her şeyi yaptık güzelce.
Yani burada gerekli yatırımları yaptınız. Personeliniz eğitim alacak.
Tabii hepsini, hepsi aynı şekilde eğitimli, belgelerinde mevcuttur.
Harika. Harika. Ee, yani bundan sonraki çalışmalarınızda Alocars'ın standartlarına göre biraz daha çıtayı yükselterek çalışmalar devam edecek, değil mi?
Tabii her şey onlara uygun. Tabii kesinlikle. Devam etmektedir, evet.
Çok güzel. Yaz kış açık mısınız?
Evet, her zaman açız.
Müşterilerin çok merak ettiği bir soru var. Pazar günleri açık mısınız?
Pazar günleri açık değiliz.
<laughs> Güzel. Ee, ama cumartesi günleri full time açıksınız.
Cumartesi günleri açız tabii ki ya.
Harika. Efendim çok teşekkür ederim.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Ee, Yunus Bey. Ee, umarım Alocars'la e, başarılı, e, güzel bir ortaklık sürdürürsünüz inşallah.
Allah'ın izniyle inşallah devam edeceğiz.
Ee, çok çok teşekkür ederim size.
Ben teşekkür ederim, çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, e, Alocars Akın Otomotiv'de sizlere tanıtmaya çalıştık bu markayı. E, Yönetim Kurulu üyesi Sayın Volkan Dizen ve e, Akın Otomotiv yöneticilerinden Sayın Yunus Mergen ile birlikte olduk. Alocars yeni bir marka. Araştırıp öğrenebilirsiniz. Ama nitelikleri yüksek, e, kaliteli hizmet veren ve garantili hizmet veren bir marka. E, artık Her yerde olduğu gibi, her sektörde olduğu gibi kurumsallaşmanın gerekliliklerini yerine getirebilen nitelikli bir marka ve aynı zamanda Autolife dergisinin markalarından biri, o grubun e, markalarından biri. Umarım kaliteli olacak. Sizler de bir kere denemenizde fayda var. Yeni bir programda tekrar görüşeceğiz.